Ben e, Profesör Doktor Hatice Jenkins, e, iki bin yılından beri e, Kıbrıs'ta finans profesörü olarak çalışıyorum. Günü geldiği zaman e, ailece bu yükümlülüğü, yaşlımıza bakma yükümlülüğünü yerine getiriyoruz. Fakat e, yaşadığımız e, tecrübeler bize şunu gösterdi ki her yaşlının hak ettiği e, insan onuruna yakışır bir e, bakım maalesef herkese kısmet olmuyor. Toplumumuzda en çok ihmal edilen yaşlılar yanında ruh sağlığı yerinde olmayan bireylerdi. Biz bu iki kitleye de hitap edecek bir dernek kurduk. E, yaptığımız ilk iş e, sorunları saptamak ve çözüm önerileri koymaktı. iki bin on dokuz yılında tam kurulma aşamasındayken e, Avrupa Birliği ile tanıştık ve e, Sivil Büyü programına başvurup e, hibe aldık. Bunun e, uygulamasından sonra elde ettiğimiz bilgilerle e, bir sonraki aşama daha büyük bir proje için Avrupa Birliği'ne tekrardan başvurduk ve şu anda yürüttüğümüz e, Yaşlı Hakları Hareketi projesini yarattık. E, bu alanda e, görerek öğrenmek, diğer ülkelerde nasıl uygulamalar var olduğunu, yaşlılar için yaratılan imkanları gördük. Yaşlı bakımın aslında bir toplumsal sorun olduğunu e, farkına varıp e, bir birlik içinde bize destek olmaya başladılar. Bakım evleri e, toplum tarafından e, genellikle dışlanmış, kültürel e, değerlerimize uymayan bir kurum olarak algılanmıştı. Halbuki bugün değişen sosyal aile yapısının değişmesi, kadınların da artık e, çalışmaya başlamasından dolayı geçmişte yaşlısına bakan aileler artık bakamaz olduğu için biz bakamıyorsak, o hizmeti biz veremiyorsak ailece, bunun e, kurumlar tarafından artık bakım hizmeti alınması gerektiği e, gerçeğini artık e, konuşmaya ve toplumda e, tartışmaya başladık. Hiçbir yerden e, kaynak bulamadığımız bir aşamada Avrupa Birliği'nin bu alanda e, bize verdiği destek, e, yaptığımız hizmetin e, değerini bilerek bize yol gösterici olması ve daha büyük hibe programlarına kapı açması ve arkasında daha büyük fonlarla bizi desteklemesi gerçekten çok kıymetlidir. Toplumsal sorunlarımıza, kadınlarımızda var olan yetenek ve duyarlılıkla yeni projelere kapı açabilir. Benim tavsiyem cesaretle, büyük bir kararlılıkla Avrupa Birliği'nden faydalanacak çok değerli projeler yaratılabilir. Kadınlarımızı bu alanda görmek istiyoruz. En büyük arzumuz, onların da desteğine ihtiyacımız vardır.